Yeniden stüdyodayız. Konumu bir kez daha takdim edeyim sizlere. Farmasi Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Tuna hoş geldiniz diyorum. Hoş bulduk ederim. efendim. Şimdi aslında isminiz Tanalize Kozmetik evet. fakat Parmasi firmasıyla da iç piyasaya giriyorsunuz. Evet. Dünyanın 117 ülkesine ihracat yapıyorsunuz. İhracat şampiyonu bir firmasınız. Hem kozmetik hem cilt bakım ürünleri hem ıslak mendil ihracatınız var ama ilk kez zannediyorum Türkiye'de satışa başlıyorsunuz. Evet. Ömerli'de ki tesislerinizde 40 bin metrekarelik bir alan var. 2000 çeşit ürün üretiyorsunuz. Evet. Türkiye'ye giriş şekliniz de değişik mağaza yoluyla değil e, network e, marketing yani doğrudan satış sistemiyle. Şimdi sizin bir sözünüz varmış. Türkiye'de kozmetikte talepten çok arz var diye e, siz şimdi doğrudan satış yöntemiyle gireceksiniz. Hem bunun artıları eksilerini konuşalım isterseniz hem de rakipleriniz belli. E, nasıl rekabet edeceksiniz? Efendim şimdi debinde de belirttiğiniz gibi biz İstanbul'u Ömerli'de 15 sene evvel kurulmuş bir kozmetik fabrikasıyız. 40 bin metre kapalı alanımızdayız. Ee, ...ve dünyanın da 117 tane... ...ülkesine ihracat yapıyoruz. Dolaylı direkt ve endirek olarak. Hı hı. Ee, kendi tesislerimizde de... ...bizim esasımızda bir özel... Bir, e, ...fabrikamızın bir artı özelliği de... ...beş fabrikanın bir arada olması. Örneğin biz personel keyif ürünleri... ...üretiyoruz. Cilt bakım ürünleri... ...üretiyoruz. Makyaj ürünleri üretiyoruz. ıslak mendil kağıt grubunu... ...üretiyoruz. Şimdi bir de yeni... ...plastik e, ihtiyacımız olan... ...plastik ürünlerini de üretmek üzere... Yeni bir tesis daha kurduk. Dolayısıyla 5 e, fabrikanın ürettiğini tek bir yerde topluyoruz. Hı hı. Bir nevi entegre bir tesisiz. Evet. Ve bu kadar ülkeye ihracat yaptıktan sonra ve hepsine de bir bir elime çantayı alarak koştuktan sonra hı hı. ve bazı ülkelerdeki atraktif durumu da gördükten sonra Türkiye'de yapılanma ve satış kararı aldık bu 2000 çeşit ürünü. Bizim bir şansımız vardı. Allah'tan ki biz daha önce pazara bu ürünleri çıkartmamış, kendimizi, markamızı, ismimizi yok etmemiş idik. Yani bir kısmını tuhafiyecilere, evet. bir kısmını bakkala, markete e, koymadan. Şimdi böyle olunca bizim 2-3 e, e, ülkede network marketing yapan markamız var. Hı. Yani bizim distribütörlerimiz var. E, örneğin bir Rus ülkesinde, örneğin bir Afrika ülkesinde, örneğin bir e, Baltık ülkesinde şu anda farmasiyi network ile hı hı. satan sistemlerimiz var. Ve biz bu sistemlerimizi incelediğimizde Diğer market kanalındaki Satışlardan daha iyi ilmeler kazandığını gördük Çünkü Gürcü Azeri kadınlar evet. Hatta 55 binlik bir rakam Söz veriliyor evet. o bölgelerde evet. Farmasi ürünlerini Satıyorlar, belki satıyorlar. Evet. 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 Şimdi biz tabii orada bunları Gördükten sonra o küçük pazarlarda Aha. Ülkemiz 80 milyon Ve kendi ülkemizdeki insanlarımıza da bu gördüklerimizi, bilgilerimizi ve ürettiklerimizi paylaşarak bir ticaret yapma sistemi Hı -hı. kurmaya çalıştık. Bunun adı da esas Network Marketing. Yani Network Marketing kat, çok katlı pazarlama şirketi. E, market, dükkan e, birbirine satar şeklinde değil, Hı -hı. insanların birbirine satar şeklinde yapılmış bir ticaret. a sistemi bu. Yani burada mağaza ağı yok, insan ağı var. Hı -hı. Bu insan ağlarını farmasiye entegre ederek aşı tutsun isteyerek ee, bu yola çıktık ve başladık açıkçası. Şimdi siz marketleri e, aradan çıkarıyorsunuz. Evet. Belli bir maliyet azaltımı da var. Evet. Ama bir miktar hani kulaktan kulağa satış öneriyle, evet. tavsiyeyle, satış evet. yöntemiyle gidecek. Burada merak ettim şimdi az önce rakipleriniz belli dedin. Evet. E, i̇simlerini kullanmak istemiyorum ama evet. e, örneğin prim oranları rakiplerinize göre daha mı cazip olacak? Şimdi e, biz arkadaşlarımızla beraber bütün hepsini masaya yiyorduk, yatırdık. Gayet tabii. Rakiplerimizi de inceledik. kendimizde ne yaparız diye baktık. Ve benim bir sözüm oldu yönetimdeki arkadaşlara. Dedim ki arkadaşlar, şeylerimiz bizim çalışanlarımıza, danışmanlarımıza rakiplerimiz ne veriyorsa biz bir fazlasını vermek durumundayız. Çünkü biz burada yerleşiyiz Bizim fabrikamız burada, stoklarımız burada, her şeyimiz burada. Onlara göre de biraz maliyetimiz az. Artı avantajlarımız da bizde daima stok probleminin olmaması. Örneğin benim fabrikamda her zaman her gün 100 tır hazır mal var. 100 tır. Yani bu o kadar ciddi bir rakam ki. Bir de %100 Türk sermayesiyle çalışıyorum. Bir kuruşluk kredim, yabancı sermayem hiçbir şeyim yok. Hı hı. Ve %100 Türk sermayesiyle çalışan bir Türk firmasını hı hı. buradaki Türk insanlarının networkçülerinde desteklemesini arzu ediyorum evet. açıkçası. E Onlar için gerekeni, gereken bütün çalışmayı da yapıyorum. 2 yılda 250 bin kişi bu sayede iş yapabilir, para kazanabilir diyorsunuz. Daha da ileri gideceğim. İddialı ben bunu, bir rakam. Evet ben bunu 1 milyona çıkartmayı hedefliyorum. Olur olmaz ayrı ama bunun için çalışacağım. Çünkü ben 5-6 milyonluk pazarlarda 50 bin kişinin nasıl bu işi yaptığını bizzat gördüm kendi ürünümle. Hı hı. E şimdi 3-5 milyonluk pazarlarda 50 bin kişi yaparsa 80 milyonluk pazarda bizim 1 milyon kişi yapmamamız... İçin hiçbir şey yok sebep yok. Peki bunu evet. da yapacağımıza inanıyorum hakikaten. birçok kişinin hatta büyüklerimizin bu devletin başındaki yönetici arkadaşlarımız, hı -hı. parti başkanlarımız, ilçeler, iller, belediyeler bizi biraz desteklerlerse, hı -hı. bizi derken sade beni diyen, bu işi yapan tüm firmaları, tüm kozmetik sektörleri destek. Sektörünün. Kozmetik olur, tekstil olur, Sade kozmetik net network yapılmıyor. Hı hı. Tekstilinde network'ü var, plastiğinde network'ü var ev eşyalarında network'ü var. Hı -hı. Network çok katlı bir satış sistemi. Hı -hı. Tatil bile böyle satılıyor. Sigorta bile böyle satılıyor. Evet. Dünyada. Kişiden, Hepsi, kişiye, kişiden kişiye, pazarlama arada. yöntemiyle. Evet. Şimdi evet. ben e, ürünlerinizi bilmiyorum ama evet. babanız e, Türkiye'nin ilk ila ilaç üreticilerinden değil evet. mi? Doktor evet. Doktor Cevdet Tuna. Benim babam Doktor Cevdet Tuna. Evet. Atatürk zamanında ilk marşal yardımı alarak yurt dışında eğitimini görmüş bir doktor. Goethe Üniversitesi. Evet. Goethe'de Almanya'da Gözde. üniversitede e, tıbbiyeyi bitirmiş. Gelmiş buraya. Sizde Diğer de 70'lerin başında onun yanında e, Evet ben de onun yanında için. çırak olarak çalıştım. Ee, ve aşağı yukarı 35-40 senedir de uh -huh. ilaç sektörü, ham madde sektörü hep bu ithalatları her şeyi yaparaktan uh -huh. e, bugünlere geldik. 3 iş yaptım bugüne kadar. üçünde de pazar lideri oldum. Uh -huh. Şimdi bu 3. işim dördüncüye geçti uh -huh. network olarak. İnşallah Allah kısmet ederse yüzde yüz Türk sermayeli bir firmanın. Türk destekçileri ile hı hı. E, gene bir numara olmasını ve onlar için çalışacağımı, onlara kazandıracağımı şimdiden beyan ediyorum herkese. Şunu soracaktım az önce. E, ürünlerinizi nasıl tanıtacaksınız? Şimdi bir mağazanız zannediyorum olmayacak ama bir internet siteniz var. Evet. Oradan şimdilik hani onu aklıma gelmişken evet. e, aktaralım. Evet. www. www.pharmacyint.com Evet. Buradan bilgi alabilir ee, Belki onları izleyenler, evet. ekşi yapmak isteyenler yani Zaten Ama fa nasıl farmasiz, farmasi yazdıklarında sitelerin hepsi cevap veriyor hı hı. Ben e, açılalı aşağı yukarı 1, 1 ya da 2 Ağustos'ta açıldık Bugün dördüncü 5. günümüz hı hı. Vallahi dördüncü 5. günün e, bütün efektlerine göre çok mutluyum Çok iyi haberler, veriler, her şeyi çok çok güzel alıyorum hı hı. E, Ve bunların da devamını diliyorum Daha öncesini de takip etmiştim, altyapısını da yapmıştım biz rakiplerimizin bu işi çok iyi yaptıklarını gördüğümüz için ve onları da iyi incelediğimiz için onlardan da iyi modeller alarak, öğrenerek esasında onlara bir zarar vermek değil, sadece pazarı ve piyasayı açmak üzere faaliyet göstereceğiz. Tüm ekibime de aynı şeyi söylüyorum. Rakiplerimiz hakkında hiçbir konuşma olmayacak, onlar hakkında karalayıcı, kötü söyleyici hiçbir şeyimiz yok. Zaten biz onlardan öğreneceğiz bu işleri, daha bilmediklerimizi. O yüzden biz işimize bakıyoruz. Yine de söylediğim gibi %100 Türk sermayeli bir Türk şirketinin böyle bir şeyi yapabileceğini gö herkese göstermek ve 1 milyon kişiye de 5 sene içerisinde iş sahası açmayı ben taahhüt ediyorum. Şansımı yardım edersin. Peki biz de öyle umuyoruz Hakan Bey. İnşallah. Peki şunu soracağım. İhracat olduğu kadar özel bir takım markalara özel üretimler de yapıyordunuz. Evet. Bu bitti mi? Hayır bitmedi. Dünyanın e, ünlü markalarından birçok ünlü markasına da Özel ürün üretiyoruz. Türkiye'de de ne gibi aynı ürünler şekilde. Örneğin? Kozmetik ürünleri, parfüm ürünleri, cilt bakım ürünleri, ıslak mendil ürünleri ihracat ediyoruz. Yılda bin tır ihracatımız var. Az bir rakam değildir <gülüyor> kozmetiğe <gülüyor> göre. <gülüyor> ve yıl e, dünyada da 350 ile 400 milyon kişinin e, farmasik ürünlerini kullandığının e, bilgisi ve hesaplaması bize geliyor. <laughs> ben daha da fazla olduğunu düşünüyorum ama. Ee, bu şekilde e, konuşuyorlar. Hı hı. Ee, biz bundan sonra da e, bütün hedeflerimizi, aktivitelerimizi Türk pazarına daha fazla çevirerek, hı hı. E, bizim bir artı özelliğimiz de var. Sıfır yaştan başlıyorsunuz, bebek ürünlerimiz var. Neredeyse daha son ana kadar kullanılabilecek, hı hı. yani e, kırışıklık kreminden gençleştirici kremden ya yani bunların evet. hepsinin. Ee, ürünleri bizde mevcut 2000 çeşit ürün ve 500-600 yeni çeşit ürün içinde RGM çalışma talimatı verdim %10'a yakında bir bütçe ayırıyoruz fabrikamızda buna çok deneyimli ve bu işi bilen arkadaşlarımız var hı hı. hakikaten çok özen gösteriyorlar ve yabancı bizim yabancı ülkelere sattığımız şeyleri ben görüyorum buraya ithal ediyor bizim ithalatçılarımız ben bunları da görüyorum isim evet. vermeyeyim ama hı hı. biz yapıyoruz yolluyoruz bizim Türk ithalatçıları buraya ithal ediyor bunları bile görüyorum peki acaba e, reklam var mı reklam kampanyaları olacak mı hiç e, evet biz 5 e, yıl içerisinde 5 milyon euro bir yatırım planlıyoruz bunun için tanıtım için hı hı. E, yeterli olması e, halka açılması ve danışmanlarımızın desteklenmesi amacıyla bunlar yapılacak ama hepsinin sırası ve yeri var bizden öncelikle yarınlerde öbür günlerde dememeliler biz bir plan içerisinde bu işimizi götürmeye çalışıyoruz e, içeriye biraz değinmek istiyorum şimdi e, elbette Türkiye'deki bir takım yabancı markalarda artık hani e, neredeyse free shop fiyatına evet. satış yapıyorlar. Onlar da rakipleriniz. Fransız evet. malları var, Amerikan malları var. Yurt evet. dışından pek çok mal geliyor artık. Evet. E, i̇çerik açısından hani e, Türk kozmetiği ile yabancı kozmetik malları arasındaki hani fark size göre nedir? Siz bu iş üretiyorsunuz bunun için soruyorum. Şimdi ne ürettiğinize bağlı araçlar... Örneğin bir far olabilir, bir rimel olabilir. Bir bizim renkli kozmetik malzemelerimiz... Hı -hı. Siz de çok güzel makyaj yapmışsınız görüyorum. yani Anladığım biz kadarıyla da yorumluyorum. Evet, makyaj yorumluyorum. Uzmanımız. Biz profesyonel makyaj üretmiyoruz. Ama biz kişisel makyajda çok iddialıyız. Yani bizim e, Diyarbakır'da, Van'da, Karadeniz'de, Ege'de, Güney'de, Kuzey'de, Marmara'da, İstanbul'da kullanan... 15 yaşındaki genç kızımızdan 70 yaşındaki anneannemize kadar ha. hepsinin memnun kalabileceği, bayılacağı renkler, kalitede ürünler ürettik. Bunları zaten üretip yurt dışına satıyorduk. Ha. Şimdi bunları ben kendi e, ülkemdeki insanların e, hizmetine soktum açıkçası. Evet. Hiçbir fark yoktur. Daha iyisini ürettiğimize inanıyoruz. Ama bir de bir şey vardır, şöyle bir şey, ne kadar e, yatırım yaparsanız bir ürüne o kadar e, fayda görürsünüz. Şimdi biz çok profesyonel ürün yapmadığımız için o A sınıfı markalarla bir tutulmamalıyız. Hı hı. Biz mass marketin, upper mass marketin yani halkın hı hı. tam istediği şeyi üretip satıyoruz. Peki buradan hem e, vaktini değerlendirmek isteyenlere, hem belki bir iş sahibi olmak isteyenlere biz tekrar internet sitesini verelim www.pharmacyint.com çok teşekkür bol ederiz bol kazançlı hocam. günler diliyorum tüm Türkiye'deki <laughs> hele bu işe ilk başta gönül verecek ilk baştaki sıralamalara girecek ağacın üstünü dizecek insanlarımız için çok teşekkür ederiz çok sağ olun. bize bu teşekkür fırsatı verdiğiniz için Bey. sağ olun. Efendim. Kısa bir ara seyircilerden akıllı para başlayacak bizden ayrılmayın.